Peki bir 3 dakikamız kaldı.
2000.
İzleyiciler de demesinler ki ya bizim soruları kendin sen soruyorsun, bizim soruları iletmiyorsun diye. Şimdi arkadaşlar bir çalışma yaptılar. Bunların hepsini bir potada değerlendiler, belli ayrıştırdılar. Şimdi en çok gelen sorulara baktık. Bu ruhsat konusu, tapuydu. Bütün en büyük sorunların başında sürekli aldığımız soru.
Evet.
Kimisi diyor ki işte ev konutumun işte 1999 öncesi ama şu ruhsatı var, bu yok, o yok. Bir özetler misiniz? Kimler zorunlu deprem sigortasını yaptırır ve bugün de yaptırıp da kafasında kuşku olan yarın öbür gün hasar olduğunda hasarını alır ya da alamaz?
Evet. Şimdi öncelikle Noyan Bey, biz poliçenin yapılması adına elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Dolayısıyla bir bina varsa bunun özellikle iskan sorusu çok soruluyor.
Evet.
İskan, hiç iskan aramıyoruz biz. İskan diye bir şartımız yok. Çünkü bütün konutların iskanları özellikle eski binalarda yok zaten. Yani orada hiç vatandaşımıza bir zorlama yapmıyoruz. Bir konut özel mülkiyetse, yani bir kaçak bir arazi üzerine, devlet arazisi üzerine falan yapılmış bir yerde ise, özel mülkiyetse ve ruhsatı varsa biz şey aramıyoruz. Bunun tapusunun cinsine, şeyine bakmıyoruz. Kat mülkiyeti, kat irtifakı ya da iskan diye bir ayrım olmadan yaptırabiliyoruz. Yazlıklar söyleniyor, yazlıkları yaptırabiliyoruz. Konteynerler son zamanlarda, konteyner house'lar falan, onlar o tür şeyler var.
Evet, doğru.
Bunların ruhsatları olan her şeyi biz şeylerini yaptırıyoruz. Devre mülkler, devre mülkleri yapıyoruz.
Evet.
Diyeyim, köy alanlarının sadece hala köy kalmışsa yapamıyoruz ama belediye hizmetlerinden faydalanmaya başlamışsa köy, eski köy dediğimiz yeni belediye alanlarına giren yerlerin oralarında yaptırıyoruz.
Yapı farkı da yok değil mi? Kerpiç, ahşap, şudur, budur falan.
Diğer bölümü diye var bizde zaten.
Var. Onun hepsini kapsıyor.
Bir, evet, betonarme ve diğer diye bölüm var. Diğer statüsüne giriyorlar. Orada da lütfen dikkat etsinler. Biz hani poliçeleri bu kadar yaptırırken de onlar bu işi sadece ve sadece bir elektrik açma, bir şey ruhsat yapma, bir şey yapma, bir evrakı gibi görmesinler. Gerçekten metrekarelerini tam olarak versinler ki yarın bir günde bir hasar olma durumunda mağduriyet yaşamasınlar diyeyim.
Başları derde girmez.
En önemli konulardan bir tanesi bu.